Standing by the TV and she wouldn't stop screaming. So I tried to be discreet and told her calm your tits. She grabbed the kitchen knife, so I pulled out the blick and got it all the time. Thank God for this, 'cause she was seeing red.
Günaydın. Evet.
She charged at me.
Hakan abi.
İyi kanka, sen ne yapıyorsun?
Kahve. Allah razı olsun. Sağ ol.
Afiyet olsun. Dedim spora sonra hastaneye. Erken değil mi biraz diyor.
Bana normal geldi.
Yo, <laughs> gayet gayet geç yani.
Neden? Cimri.
<laughs> Neden cimri?
Evet. Günaydın. Saat 5 çeyrek. Dedik ki bir farklılık olsun. Sabah deniz çarşaf gibiyken denize girelim dedik. Şimdi antrenman yapacağız. Keyifli bir antrenman olsun. Bize de bir farklılık olsun diye bugün bu saatte geldik. Şimdi izleyeceğiniz şu görüntülere değerdi bence. Bir de şunu hep yapmak istemişimdir. Madem sinematik bir şey çekiyoruz.
Güzel idmandı ya. Yani olabileceği maksimum en verimlisi buydu. Şimdi gidelim yatalım lütfen.
Bu saatlerde biz bir daha geliriz büyük ihtimal. Keyifli bir antrenmandı. Işık çok iyi, zaman çok iyi, hava çok iyi. O yüzden bundan bir tane daha gelir diye planlıyoruz. Bakalım.